İkizler Burcu on on altı Mart haftası Güneş kartı genel etki olarak sizlere aydınlanma, mutluluk ve büyük bir başarı sunacaktır. Bu kart kendine olan güveninizin artacağı, hedeflerinize doğru sağlam adımlarla ilerleyeceğinizi ve hayatın farklı alanlarında bir nevi yeniden doğuş yaşayacağınızı gösteriyor. Bu hafta düşünceleriniz netleşecek, pozitif enerjiniz zirveye çıkacak ve önünüzdeki engeller birer birer kalkacak. Bu hafta şu temalar ön planda olacaktır. Kendine güven, başarı ve zafer etkisi, belirsizliklerin sona ermesi ve netlik kazanma, iç huzurun artması, ruhsal ve zihinsel olarak rahatlama, hayatınızın farklı alanlarında mutluluk ve tatmin duygusu. Evrenin size mesajı, kendi ışığını saklama, parlamaktan korkma, gerçek potansiyelini keşfetmek için tam doğru zamandasın. Kariyer ve iş hayatında büyük fırsatlar ve göz kamaştıran başarılar teması sizi bu hafta karşılayacak. Çünkü Güneş kartı iş hayatında büyük bir başarıya, beklenen fırsatların açığa çıkmasına ve hak edilen ödülleri almaya işaret eder. İş yerinde gösterdiğin çabaların meyvesini toplamaya başlayacaksın. Yeni projeler, yükselişler ve maddi kazançlar kapıdadır. Bu hafta iş hayatında şu konular ön planda olacak. Kariyerinde önemli bir dönemeç, terfi veya büyük bir iş fırsatı. İş yerinde dikkatlerini üzerine çekme ve liderlik vasıflarını ortaya koyma. Uzun zamandır üzerinde çalıştığınız projelerin başarılı olması. İş görüşmelerinden olumlu geri dönüşler alma. Bu hafta için öneri olarak özgüveninizi korumalı, başarılı olduğunuzu herkese göstermelisiniz. Eğer iş değişikliği düşünüyorsanız bu hafta tam zamanı olabilir. Yaratıcı fikirlerinizi hayata geçirip kendinizi ifade etmekten çekinmemelisiniz. Aşk ve ilişkiler konusunda tutkulu ve aydınlık bir dönem sizleri bekliyor olacak. Güneş kartı aşk hayatında tutku, enerji ve romantik bir haftaya işaret etmektedir. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle aranızdaki bağ daha da güçlenecek ve birlikte mutlu anlar paylaşacaksınız. Bekar ikizler için ise hayatlarına yeni, parlak ve olumlu bir aşk hikayesi girebilir. Bekar olanlar yeni bir aşk ihtimali bu hafta çok yüksektir. Kendinizi daha çekici ve enerji hissedeceksiniz. Bu da sizi ilgi odağı yapacaktır. Eskiden hissettiğiniz kararsızlık ya da güvensizlik yerini net ve güçlü duygulara bırakıyor olacak. İlişkisi olan ikizler için ise ilişkinizde bir dönüm noktası ve daha derin bağlar kurma zamanı olacaktır. Birlikte mutlu planlar yapma, geleceğe dair net adımlar atma ihtimaliniz yüksek. Eğer geçmişte sorunlar yaşadıysanız bunları tamamen çözüme kavuşturma fırsatı bulacaksınız. Öneri olarak bu hafta kalbinizi açın, hislerinizi özgürce ifade edin.
Eğer bir adım atmak istiyorsanız bu hafta doğru zamandır. Romantizmi ve tutkuyu ön planda tutun. Tutun ki ilişkiniz güçlensin. Para ve finans konusundaki bu haftaki tema büyük fırsatlar ve kazançlı günler olarak karşınıza çıkacak. Güneş kartı finansal konularda bolluk ve bereket enerjisini temsil ettiğinden maddi olarak rahatlayacağınız, beklediğiniz ödemelerin geleceği ya da yatırım fırsatlarının önünüze çıkacağı bir hafta sizi bekliyor olacak. Beklenmedik bir kazanç ya da maddi rahatlama bu hafta söz konusu olabilir. Yaptığınız yatırımlardan olumlu geri dönüşler alma, yeni bir iş ya da ek bir gelir fırsatı gündeme gelmesi, lüks harcamalara dikkat edilmesi gereken de bir dönem olacaktır. Öneri olarak bu hafta paranızı akıllıca yönetip yatırım yapmadan önce iyi bir plan yapmalısınız. Eğer büyük bir satın alma düşünüyorsanız en doğru zamanı kollamanız faydalı olacak. Finansal olarak kazançlı bir döneme giriyorsunuz. Bu fırsatları en iyi şekilde değerlendirin. Sağlık konusunda ise zindelik ve enerji dolu bir hafta olacaktır. Güneş kartı sağlığınızın güçlendiğini, enerjinin yükseldiğini ve kendinizi fiziksel olarak çok daha iyi hissedeceğinizi gösterir. Eğer bir süredir sağlık problemleriyle uğraşıyorsanız bu hafta iyileşme süreciniz hızlanabilir. Dikkat etmeniz gereken konularsa fiziksel aktiviteleri arttırarak enerjinizi dengelemeli, güneş ışığından faydalanıp D vitamini alımına dikkat edilmeli ve bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için sağlıklı beslenmeye devam etmelisiniz. Öneri olarak güneş ışığı ve doğa ile daha fazla temas edip bedeninizi ve zihninizi yenileyin. Egzersiz yaparak enerjinizi arttırın ve aşırı stresli ortamlardan uzak durun. Kendinize daha fazla zaman ayırıp sağlık rutinleri oluşturun. Güneş kartının İkizler Burcu için bu haftaki mesajı ışığını saklama ve parlamaktan korkma olacak. Haftanın tavsiyesi ise hayata pozitif bakmalı, evrenin sunduğu güzellikleri kabul etmelisiniz. Kendi gücünüzü fark edip kararsızlıkları bir kenara bırakın. Açık olun, yeniliklere kucak açın ve mutlu olmayı hak ettiğinizi hatırlayın. on on altı Mart haftası İkizler Burçları için enerjik, mutlu ve aydınlık bir dönem olacak. Kendinize güvenin, enerjinizi yükseltin ve parlamaktan çekinmeyin. Bu hafta sizin için kazanç, mutluluk ve büyük başarıların habercisi olacaktır.